Zirvede bıraktık Borsa İstanbul'u. 2031 puan BIST'in son kapanışta gördüğü en yüksek seviyeye işaret ediyor. Aynı zamanda seans içinde rekorunu da tazeledi. Neredeyse 2050 puan seviyesine kadar yaklaşan bir Borsa İstanbul gördük. Son kapanışta ortalama değer artışı %1,34. Az sonra konuşacağız. BIST'te bu yükseliş eğilimi devam eder mi diyeceğiz. Dolarda 13.85 düzeyi var. Dolar TL'de %0,77'lik bir primlenme görüyoruz. Değişimler anlık olarak ekranlarınıza yansıyor. Avro cephesine gittiğimizde 15.65-90 düzeyi var. Bu düzeyde %0,60 oranında bir yukarı yönlü harekete ve okların yeşile dönmesine yol açıyor. Son kapanışlara baktığımızda yeni günde aslında kurda hafif yukarı yönlü ve yatay arasında değişen bir seyir var. Altının onsunda oklar kırmızıda 1771 dolar. Altına daha sonra detaylı bir başlık açacağız ve konuşacağız. Ons altın cephesinde ne oluyor? Gözler aynı zamanda verilerde de. Dünyaya gidelim, dünya borsalarına bakalım.